Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Türkiye'nin sevilen güzel ve başarılı oyuncusu Ela Gözlü güzelimiz Neslihan Atagül'den yeni kareler geldi. Atagül'ün çocukların da çok seveceği fotoğraflarını sizlere sunmaktayım. Disney kahramanlarının e, çoklu montajlı karelerini yapan hayranları Neslihan Atagül'ü çok güzel yapmışlar. İşte e, Neslihan Atagül sanki e, her e, güzel e, prensesi oynayabilecekmiş gibi duruyor. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.